Keep your business clean.
Woo! dörtte dört. Faker. Ekrem. Başladık Ekrem.
Sonra bana işemiyor.
Ne yapayım?
Herkese selam arkadaşlar. Ben Vahit ve bugünkü videomuzda mid'de Akali oynuyoruz.
İşimiz yapamadığını yapmaya geldi.
Akali'ye çok güzel bir buff gelmiş. Bu buff'la beraber bir test edeyim dedim.
Ben gölgelerden korkmam.
Gördüğünüz gibi bir level'da iki tane Q atabiliyorum. Böyle bir enerji buff'ı geldi Akali'ye. Üzerine bir de hasar buff'ı falan geldi. Gereksiz bir şekilde Akali şu an çok güçlü ve herkes oynuyor. Benim de Akali videolarımı aşırı beğendiğinizi biliyorum. Ben de bir videosunu yapayım dedim.
Kendini tutmak hiç bana göre değil.
Şöyle güzel kombolarıyla güzel görsel şölenlerle bir Akali oynayalım sizler ile. Karşımda Zed var. Anivia da olabilir diye düşünüyordum. O yüzden can girdim küçük rünlerden ama her şey yolunda. Bir sıkıntı yaşayacağımızı sanmıyorum. Bakacağız. Şimdiden sizlere keyifli seyirler.
Eski usuller işe yaramıyor.
Zed matchup'ı da bir farklı güzel olur. Daha konuşmamı bitirmeden öldüğünüz anasını satayım. Bari konuşmam bitseydi. Elmas zümrüt karışık bir elodayız. Zed fena atmıyor Q'larını bence. Şimdi sanırım bu Zed abim farm oynuyor. Ve Zed'e karşı pek bir şey yapmayı düşünmüyoruz gibi geldi bana.
Keyfime kalmış. Kaçacaksan kaç. Vaktin daralıyor.
Çok güzelsin.
Bana kaptırdığını geri alamazsın. Ustalardan bıktım.
Huhu, let's go! Bir Akali ile iki kill ile başlayarak başka ne isteyebilirim ki? Tabii ki de abone olmanızı ve like atmanızı. Şöyle ki üç yüz bin abone çok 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 az kalmış.
Kılları varsa ben korkarım.
üç yüz bin abone için abanın. Benim Akali videom için de ayrı bir like atarsınız diye düşünüyorum. Birazcık farm yapacağız. Maden misali.
Evet arkadaşlar, bugün arkadaşlar sizlerle arkadaşlar.
Zed'in kombolarına falan dikkat edelim. Boş yere W kombosunu yemek istemiyorum. Güzel.
Beni işim
Aa, bu Zed'ler hep böyle korkak mı oynuyor ultisi gelene kadar anlamadım yani. Bu kadar da korkak olmaya ne gerek var? Neyse biz ittirip çıkalım buradan.
Ların seninle birlikte ölecekse.
Bir ayakkabı bir de karamörü alabilirim. Hazır kanon minyon var. Eğer ki base'imi bozmazsa. La bayağıdır kahve içmiyordum. Normalde kahve içmeyi bırakmıştım arkadaşlar. Şöyle ki kahveyi şu an mesela saat iki kırk üç geçiyor. Şu an içmem güzel. Akşam on on birde uyuyorsam şu an içebilirim. Böyle arada bir sekiz dokuz saat varsa uyumama yedi sekiz saat içiyorum. Ama öteki halde akşamları akşamüstü falan kahve içmek hem uyku düzenimi bozuyor hem bütün böyle sistemimi çökertiyor.
Meselem öldürmek değil, ne uğruna öldürdüğün.
Ya öğlen ya sabahları kahve içiyorum. Kahve içmeyi bıraktığımdan beri çok güzel uyuyorum. Mesela kahve içmeyi aşırı severim ben. Mükemmel bir şey.
Göster gücünü.
Ama sınırladım kendimi. Eğer siz de böyleyseniz, tabii bazıları iş için vesaire falan çok ihtiyaç duyuyor. Kahveye ara vermenizi öneririm. Hayatınızı daha güzel dengeli yaşamak için. Gerçekten uyku problemini ortadan kaldırıyor. Kahve içmemek bir hafta on gün falan. Bir hafta on gün sonra vuruyor etkisi. Bu arada karşı Blue'ya bir tane hadi atayım totem. Erken mi attım diye düşündüm ama güzel attık. Çıkacak kırk saniyeye. Belki karşı mavide bir şeyler yaparız ama Zed'i de birebir de almam kolay olmayacak gibi. Bu Zed güzel. Zed benden çok korkuyor ya. İnanılmaz korkuyor. Zed'e şöyle bir tarife yapabiliriz ama. Bence gayet güzel bir tarife.
Görseler ne olacak?
İki tane Q attık, geri geldik.
Durduramazlar ki.
yirmi saniye sonra görüşürüz. Sen bu kadar korkak oynuyorsan ben de böyle oynuyorum kardeşim. Bu arada karşı mavi çıkmış. Aslında karşı maviye gitmek istiyorum. O yüzden ittirebilirim. Güzel dojladık. İttirdik burayı. Karşı maviye doğru gidelim abi. Aa, tam zamanında. Geliyorum.
Ben yalnız çalışırım. Böylesi daha iyi.
Çok güzel be. Al bunu kardeşim. Ben kaçar. Akali oynarken böyle sağa sola kaçmanız, uçmanız lazım. Her zaman birebir de kill bakmamanız gerekiyor. Zaten mid lane oynarken bunun olayı bu değil mi? Madem sadece birebir versus atmak istiyorsun, git topta oyna kardeşim. Mid oynayan birisi sürekli sağa sola bakmalı, jungle'ı takip etmeli, roam'a çıkmalı vesaire.
Fazla kunay göz çıkarmaz.
Bu tarz işler çok önemli. Bota gidiyoruz ama büyük ihtimalle totem olduğu için sıkıntı yaşayabiliriz diyecektim. Pantheon ulti atarsa buradan kesin bana bir ekmek çıkar. Mid lane'de normal wave'i kaybedeceğiz. Bakalım bir şeyler alabilecek miyim?
Kimseye hesap vermiyorum. En güzeli de bu zaten.
Hayır. Q'mu birazcık böyle falsolu verdim. Sola doğru daha uzağa vursun diye vurduramadık ya. Sanırım ben burada base atmak istiyorum. Zed yolda yakalarsa beni öldürür. Ay bedava kill kaçırdık ya. Karamür steak toplayamadım arkadaşlar. Neyse, farmım fena değil. Roam atmama rağmen.
Keyif dolu, acı verici.
Bir tane küçük A P, bir tane ayakkabı, let's go. Ayakkabı çok önemli. Hem roamlar için hem hasar için. Sanırım ultimiz geldiğinde bunu alırız. Onun için de şimdilik az önce yaptığım kombodan yapabilirim. Tabii adam korkak mı? Ne yap? Aha, Blitz. Çektim baba.
Sorunları yok etmek benim işim.
Huu, let's go. Seni de alırım. Yani E yeteneğim olsaydı alırdım ama Xin Zhao'nun da ultisi sıkıntı olduğu için. Aha, rapor kodu geldi.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kim öldü.
Bir dakika, nereye gideceğimi şaşırdım. Sanırım güzel de.
Bu mu güçlüymüş?
Huu, dörtte dört. Benim elim açıldı. Gerçekten videodayım diye. Kanon bana ait. Kanon bana ait. Aldım. Mükemmel bir atlayış. Üzerine yüz yetmiş beş gold'dan bir de iki tane alıyorum. Sanırım bu işi bitirdik. Dediğim gibi lobi elmas ve zümrüt. Böyle bir lobideyim.
Yolumu kendim açacağım.
Güzel bir Akali videosu yapmak istedim sizlere ve bence gayet güzel gidiyor. Bir KassadinsCreed hayal edin. Kassadin O T P. Kassadin dünya birincisi.
T R birincisi E U S Challenger Global Rank bir olmuş birisi. Bütün char'lar eski main'i, inanamıyorum.
Öğretmenim fasulye üç santim büyümüş.
Bu arada oyundaki ilk main'imin Akali olduğunu biliyor muydunuz? Hayalet artı bitkinlikle eski Akali'yi çok oynardım. Benim eski izleyicilerim bunu çok söylediğimi bilir çünkü doğru. Ultim üç saniye. Yani keşke Thresh'in lantern'ını tutsaydı da öyle E'ye gideydim. Bekledim ama Pantheon yedi adamı yedi resmen. Gözüm diğerlerindeydi ama maalesef bu kadar çıkabildi. Bir şey diyeceğim. Buraya böyle saklansam nasıl olur acaba? Bir de gösterdim hafiften ya. O kadar salak olamazlar. Aslında Zed gelse Zed'i birebir de alır mıyım? Adam ulti attıktan sonra E atmayı düşünebilirim. W atacak mı?
Bana
Aynen öyle. Taktiğimi yaptım, planımı güzel uyguladım, aldım kill'imi dokuz sıfır, let's go. Yani ben buradan bir plate daha alırsam bence taşırım maçı. Sanırım taşırım. Yani çok güçlüyüm. Hallederiz.
herkes ölecek zaten. Ben işleri hızlandırıyorum.
Oğlum plate'i ne güzel yiyecektim ya. Kule barikatlarını kaybetmiş oldum. Ultim de yok. Ben Anivia'yı nasıl keseceğim ki? Anivia'yı kesebilirim aslında da erişebilirliğim sıkıntı adama.
Arkadaş edinmeye gelmedim.
Yani gerçekten base'e gitmeyi daha çok istiyorum. Tamam, base'e gideyim ben ya. Şunları aldım.
Yetenekle çözülür.
Bir adet Mejai'yi alacağım ama Mejai'yi almadan önce Zhonya'yı da almam lazım. Trollerim. Geliyorum bir de. Vermeyin kulemi. Mid kulemi bırakıyorlar. Oy kuzum. Ne güzel attın lan hook'u. Kuleyi tut, kuleyi tut, kuleyi tut. Nice. Olay çıktı midde.
Dengeyi boş hesap sormaya gel.
Keşke Mejai'yi alsaydım. Bu olayı anca ben telafi edebilirim. Yok, oynayamam burayı. Ignite boşa gitti ama okey. Düz vuruşum varmış. Kanon mu adamlar mı? Kanon mu adamlar mı? Kanon mu adamlar mı? Okey. Bu kill sana ait olmalı ya. Birazcık sen de kas bıraktım. Nadir görünen kassadinscreed hareketi.
Artık meditasyonla falan işim olmaz.
Bu kill senin olsun. Oh, yiyorum ya. Aa, mesaj bana geldi arkadaşlar. Ekrem kardeşim yine bana mesaj atıyor. Ne yazıyormuş bakayım? Abi videoya like istedin mi? Tamam kardeşim, ayıpsın, istememe gerek yok, atıyorlar zaten. Felaket oyuncuyum ya. Koy beni televizyon programlarına oynayayım kardeşim.
Aynen kardeşim.
Bir yudum daha.
Daha çok video çekmem lazım bugün, o yüzden içmeye devam. Bu arada bu Zed W'sunu kullandığı için onu bir cezalandıralım.
Bir çanta dolusu silah ve bolca bak.
Al o kuleyi. Kuleyi almak istemiyor musun? Çabuk kule yerine seni... Çabuk oğlum, neredesin? Ben buraya alırken mid lane'de yine bir şeyler oluyor, bot lane.
Gölgenin yolunu
Anasını satayım, yine bir şekilde trollediler oyunu ya. Yani ben bu Zed'i kesemem.
ayak uydur.
Yani adamlar beni kovalamayı bırakıyor. Bir şeyler oluyor yine. Yanlış combo ama güzel hareket. Var mı başka? Gel gel.
Hedef bulundu ve yok edildi.
Sağına. Zed ne yapan? Ölebilirim de Zhonya'm var. Sanırım daha fazlası zor gibi ya. Minyon beni götür.
Bundan sonra kimseden emir memir almam.
Ay, Minyon'a da vuramadık. Neyse iyiyiz ya. Gayet iyi. Sadece Mejai'yi almam gerekiyor gibi hissettim. Ama Mejai'yi de çok troll ya. Bazen ölmeye başlıyorum Mejai'yi alınca. Sen ne yapıyorsun? Şu an Rabadon ve Zhonya bitirmem gerekiyor. Mejai'yi sanırım aldım.
Kama'nın kunayı.
Hayırlı olsun.
Kev kalmış.
Troll hayırlı olsun.
Akıllarım.
Ya ölebilir misiniz? Tamam, okey. Tam istediğim komboları atamadığım için üzüldüm.
Bir sonraki hedefi düşünmeye başladım.
Ama okey yani.
Bu işi bitirsek mi artık?
Huh. Bu arada E'mi Zed'in ultisinin arkasına hemen attığımda çok rahat bir şekilde kesiyoruz. Ben Ejder'e gitmektense burada bir olay çıkardım birazcık ama sanırım F F falan bastılar, anlamadım. Dur orayı toplayayım da F F mentalini kaldırsınlar. on altı sıfır mı F F atıyor takım, anlamadım yani. Ölmek istemiyorum. Yani gelirim gelmesine de hiç gerek yok be ustam.
Bu kadar yeter.
Huhu, let's go. Çok eğlenceli, çok. on sekiz kill. O zaman on sekiz bin like.
Nasılmış?
This is Elon Musk.
Bayağı iyiyiz ya. Daha Zhonya'm var. Bir Rabadon'a doğru gidiyorum. Level'ım Anivia ile neredeyse eşit. on üç on üçtü, ben on dört olmuşum.
Görseler ne olacak?
Adamın bir de asırlı var. Anivia'nın level'ı yine iyi.
Durduramazlar ki.
Az önce yanlışlıkla Caitlyn'i kestim bu arada. Anlamadım yani ne olduğunu.
Ama acı verecek.
Aldım birini.
Gençlik ve beceri hep kazanır. İntikam böyle bir şey işte.
Nerede lan? Penta! Penta verin. Çok fazla dörtte dört attım, yeter. Neredesin Zed? Zed, Zed. Zed gel artık. Free kill bro. Come on bro. Abi Zed nerede Zed?
Sorunları yok etmek benim işim.
Abi Zed kaçtı, middeydi arkadaşlar. Penta yine alamıyorum bir şekilde. Ben Rabadon almaya gidiyorum. otuz kill'in yirmi ikisinde ben varım. Selamünaleyküm.
Öldürmek bir şey değil. Önemli olan kimin öldüğü.
Hoppa! Gel lan. Oradan onu, oradan bunu. Adamlar diyor bu kim? Faker. yirmi dört dakikada full build olmuş bulunmaktayım arkadaşlar. sekiz yüz kırk dört A P'm, yirmi dört killim var. Ne oluyor burada?
Yolun büyü iyidir. Çelik daha iyidir.
Mid'e girersem ölme ihtimalim var gibi hissettim ya. Tamam, birini alıp kaçmayı başardık. Ee, çek çek öyle geleyim. Oha! Çok vurdum.
Kurtuluşunuz yok.
Hehe. Boom. otuz kill üstüne çıkmaya çalışacağım artık bu saatten sonra ama bence F F yakındır.
Kendini durduramazlar.
Dereceli de yirmi yedi sıfır oynuyorum lan. Bir dakika. Bu birazcık absürt. Ben bu videoda bu kadar olmasını beklemiyordum. Burayı oynayabilir miyim? Hayır. Belki şöyle.
Ne yapmam lazımdı? <laughs> otuz sıfır oynayacaktım. Ne yapmam lazımdı? Sanırım Zed'i direkt teklemem gerekiyordu ya. Daha iyi oynayabilirdim. Zhonya'yı basmamam gerekiyordu. Ölmeyecektim zaten. Neyse N T B adamlara bir bin gold hediyemiz olsun. Bir tane daha iksir aldım. Bir sonraki base'de ya Mejai satılacak ölürsem, ölmez isem ayakkabı satılıp belki kozmik hızlandırıcı alıp Baron'la beraber bin A P'ye çıkmaya çalışabiliriz. Adamlar büyü direnci almaya başladı sanırım.
Bana sadece bir silah, bir de hedef lazım.
Hmm. Gel lan buraya sen. Sen çık aradan, az önce senin yüzünden öldüm bir, ikincisi. Hem onun yüzünden öldüm hem de bir de penta vermedi adam bana.
Al sana denge.
Oş. Kanser etti, kanser. Bildiğin kanser etti takımı adam.
Hiç de denge.
Baron alabilir miyiz artık? bin A P istiyorum. Bu arada ben base'e gidiyorum. Ayakkabıyı satıp bin A P'ye çıkacağım.
Herkes ölecek zaten. Ben işte hızlandım.
Biraz erken base attık ama. bin otuz sekiz A P Akali. üç bin üç yüz otuz altı can. bin A P Akali. Bilmiyorum. Sadece gel yanıma. Onu tutması lazımdı. Bir şeyler oldu, adam bir anda yok oldu ama. Orayı bir tık daha iyi oynayabilirdim derken bence burada Thresh'i zaten yakalarım diyecektim, yakalayamadım. <laughs> Thresh yürüyordu, bir anda adam öldü, yazık ya. Bir anda... Ah be! Duramıyorum ya. Ölmek de istemiyorum, ne yalan söyleyeyim. Neyse kaçtım buradan. Oh shit.
Akılları varsa benden korkarlar.
Ya daha Zhonya'm var da oynayamadım burayı. Evet, Mejai gitti, yerine hiçlik değneği geldi. Keyfim yerinde aslında. Sadece adamlar sinirimi bozdu, hem F F atmıyor hem oynamaya çalışıyor, bir şeyler oluyor. Zed'in oyundan çıkmış olması falan lazımdı. Baron'u alıp bitirelim bu oyunu.
Beni durduramazlar. Bu işi bitirsek mi artık?
Haydi bitirelim maçı. Bu sefer hiçlik değneğiyle beraber dokuz yüz elli A P'yim. Bence kafi. Yani çok uzattık maçı. Bilmiyorum.
Yani flash aldım, ultim gelir diye yorumlayayım. De birinin toptan ya da bottan da ittirmesi lazım. Böyle çok zor. Evet, G G. Neyse sıkıntı yok. yirmi beş saniye bekleyeceğiz o zaman.
Bana keyif veren, düşmanlarıma acı verecek.
Geldim. Bir, bir şey oldu adama.
Nasıl da huzurlusun.
Adam bayıldı. Aldım bunu da. Let's go. Helal olsun lan Thanos. Son anda yaptığın şovunu ben de otuz beş kile kafiyim abi. Bir Lichban falan almak istiyordum aslında da Kozmik ayakkabı olmadığı için iyi bir bay ya. İyi de. on numara beş yıldız bir oyundu vallahi, ne yalan söyleyeyim. Ben bunun hasar tablosuna bakmak isterim abi. Kaç vurdum merak ediyorum. Tahmin edecek olursam yüz dört bin yedi yüz yetmiş bir. Evet arkadaşlar, yetmiş dokuz bin yedi yüz yirmi beş vurmuşum. Girdiğim ürünler de böyleydi. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı unutmayın tabii. üç yüz bin abone için hala burayı izliyorsan ve abone değilsen bir bak. Artı o zilleri aç, her gün video geliyor. O yüzden onları kaçırma derim. Şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.